Evet, naber yine ben. Vallahi yine bir iki aydır falan piyasada yoktum. Çünkü sınav vardı, okul vardı ve bir de üşeniyordum. <sighs> Bu üşengeçlikten hep böyle az video geliyor. Ayda bir video geliyor ya. Ama sonuç olarak buradayım. Yine karşınızdayım. Ama kanalımın ismi artık karşınızda değil. Umut otuz beş bana artık çok saçma gelen bir isim. Adımı ekliyorum ve şehir plakamı ekliyorum. Başka bir bok yok. Evet, şimdi neden buradayız? Size şimdi göstereyim. Bakın yine VirtualBox'u açtım ve yine görmüş olduğunuz gibi Windows X P'mizi kurduk. X P. Ben X P diyorum ve genelde nedense X P diyor. X P diyorum ben E ile. Ama Türkiye'deki insanlar nedense X P diyor. Neyse, bugün Windows X P'de ilginç deneyler yapacağız. Şimdi. Evet, tam ekranda da aldım. Ben bu Windows X P'yi İngilizce kurdum. İngilizce bir şekilde. Peki neden? Çok ilginç bir şey var orijinal dilinde. Tour Windows X P. Bunu Türkçe veya başka bir dilde kursam sadece bir internet sekmesi açılır, o kadar. Ama orijinali çok iyi bir şeydir. Şimdi böyle bir başlangıç penceresi var başta. Windows X P turuna hoş geldiniz. Bu turun erişilebilir iki tane formatı var. Hangi formatı istersiniz? Birincisi animasyonsuz ve yazı ve görselleri içeren sadece. Diğeri de en sevdiğim olay, en ilginç olay o da animasyonlu yazı, animasyon, müzik ve ses içeren gösteri oynat. Anladınız siz. Ben tabii ki o seçeneği seçeceğim ve next.
Welcome to Windows X P from Microsoft, the new version of Windows that brings your P C to life. Experience the best. Experience Windows X P. Best for business. Windows X P Professional shines as a business operating system. Get more work done faster, easier, anytime, anywhere. Safe and easy personal computing. Thanks to Windows X P, personal computing just got a
Şimdi böyle bu bir Windows X P rehberi, tamam mı? Burada da görüldüğü üzere tanıtım yapılıyor.
With Windows X P, you get the proven dependability of Microsoft.
Neyse. Siz daha sonra açıp bakarsınız veya yapamıyorsanız bile YouTube'da mevcut zaten. Windows X P Tour yazıp bakabilirsiniz. Ama gerçekten çok ilginç olay. Şimdi Windows X P'nin ikinci ilginç yanına geçiyoruz. Pinball diyeceğim de onu zaten birçok kişi biliyor. Samsung teması. Evet. Burada normal Windows X P teması var. Burada da Samsung teması. Evet, Samsung temasını ayarladık ama görev çubuğu, pencereler falan, tema hala Windows X P teması. Neyi değiştirdi bu? Arka plandan başka? Sabırlı olun. Mesela bu tarafı değiştirdi. Ama sadece görünüşü değil. Bir reset atalım. Sesleri değiştirdi.
Evet, şimdi Windows X P'miz yükleniyor. Ne güzel açılış sesi be. Büyülendim. Bu Samsung temasından daha önceki videomda bahsetmiştim. Neyse, Windows X P de çok eskimiş ya. İnternetten bir şey indiremedim yani. PowerISO'yla falan bir şey koyabildim. Chrome bile indiremedim. Kmeron diye bir şey tarayıcı indirdim. youtube nokta com. Evet, bu benim YouTube sayfam. Windows X P'nin diğer bir ilginç yanını göstereyim. Bu ilginç yan biraz demodelik yani. Bunu Windows yedide, Windows sekiz, Windows on, Windows on birde yapamazsın. Windows on birde çıktı bu arada. Çıkalı baya bir zaman oldu hatta. Bende de yüklü şu an. Ve memnunum. iki yüz elli altı renk. Evet, iki yüz elli altı renk. Uygula diyelim. Bilgisayarımızın renk kalitesi iyice düştü. Evet. Şimdi arka planı orijinal arka plan yapalım mesela. Görüyorsunuz, renkteki kalitenin düşüşünü fark etmişsinizdir. Renk geçişleri daha da sertleşti. Yani görünüşü yağlı boyaya benziyor. Çünkü renkleri azaldı. Lan nasıl kırmızı oldu bu? Evet. Burada daha net anlaşılıyor. Çünkü daha düz renkler var. Bir de video açmayı deneyelim. Evet, bu sadece düz siyah ekran ve beyaz yazı. Bunda sorun yok. Ama daha gerçek şeylere geçince... Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne? <laughs> Aracı doğru düzgün göremiyoruz. Gözlerim kanıyor. Yani korkunç bir görüntü. Korkunç bir manzara. Şimdi yeni simpi olduğum çizgi film karakterini de açayım. Evet, iki yüz elli altı renkte böyle gözüküyor ve böyle gözüküyor. Yani boktan bir şeye döndü. Neyse, şu yağlı boya kabusundan sıyrılalım artık. Oh be! Oh be, kurtulduk. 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 Neyse. Eskiden şöyle bir kolaylık varmış. Bilgisayarım ikonunu masa üstünde direkt olarak böyle gösterebiliyormuşuz. Windows yediden sonra böyle bir kolaylık kalmadı. Neyse. Arama kısmına gelince şöyle bir köpek beliriyor. Selamünaleyküm köpek. Böyle küçük hayvanlar, küçük şeyler falan ofis programında da var benim bildiğim kadarıyla. Ataç gibi bir şey var. Yani animasyonlu. Bu küp Bu köpek gibi gifli ama en sevdiğim yanlarından biri Windows X P'nin. Bunu eski bilgisayarımızda çok seviyordum ben.
İstediğimiz ikonu seçebiliyorduk. Bu ilginç ikonlar çok güzeldi be. Bu kar şeyini hiç sevmiyordum yani. Çok sıkıcı geliyordu bana. Babam kullanıyordu onu genelde. Ben ya araba koyuyordum, ya kelebek, ya şu ördek ya da kurbağa koyuyordum. En sevdiklerim de onlar. Şöyle eski bilgisayarımız vardı bizim. Anakartının kutusu hala dolabımızda duruyor. Gigabyte P dört Titan. Hatta Google'da aratayım ya ben. Gigabyte P dört Titan. Kutuyu aratayım ya. Aa işte böyle bir kutuydu. Şöyle bir kutuydu. Neyse. Windows Media Player. Ama önce bir şarkı falan indireyim yani. Böyle boş boş olmaz. Sevdiğim şarkılardan bir tane indirsem. Şimdi. Müzik ritmine göre değişen şeyler var. Çok ilginç şeyler. Evet. Şimdi başladı. Müzikten kesinlikle telif yiyeceğim ama önemli değil.
I walk a lonely road, the only one that I have ever known. Don't know where it goes,
But it's under me and I walk alone.
I walk this empty street
On the boulevard of broken dreams,
where the city sleeps, and I'm the only one, and I walk alone.
I walk alone, I walk alone. I walk alone, I walk alone. My
Shadow's only one that walks beside me.
My
shadow heart's the only thing that's beating. Sometimes I wish someone up there will find me. Till then I walk.
Ya az önce fena kastı ya. Öyle ritme göre hareket eden animasyonlar var ve bunun bir sürü modu var. Şunu şey gibi düşünebilirsiniz. Hani YouTube'da o kadar çok remix, o kadar çok telifsiz müzik var ya. Orada animasyonlu şeyler olur. Yani ritme göre hareket eden şu küreler var ya. Anladınız sanırım siz. Onun gibi bir şey. Bunu da videoda göstermeden bu videoyu yapmak olmaz. Şimdi Windows X P'yi herkes şu yeşil ve mavi haliyle tanımıyor değil mi? Başka haliyle tanıyan bir sürü insan var. Mesela bir tanesi, bende şu an dört tane tema var. beş tane tema, hayır dört, evet, dört tane tema var. Windows X P'nin görünüşünü istediğiniz gibi şekillendirebiliyorsunuz. Bu olay yedide de yok, onda da yok, on birde de yok. Sadece X P'de var. Ve önceki sürümlerinde doksan sekiz, doksan beş, iki bin, Millennium Edition. Yalnız güzel görünüyor ya. Bayağı elit durdu şu an. Bu bana bir anımı hatırlattı. Ben ilkokulda dördüncü sınıfta ilk defa uçlu kalem kullanmıştım. Kurşun kalem yerine. Ve şöyle siyah parlak bir şeydi. O zamanlar kendimi daha elit hissetmiştim. Bu da bana o anımı hatırlatıyor. Bu renkte. Of ya. Eskiden kalemle hava atıyordum. Küçücük kalemle hava atabiliyordum anca. Ama şimdi bir avucumda toplam doksan altı gigabayt taşıyabiliyorum. Bunlar sadece otuz iki gigabaytlık flash belleklerim. otuz iki, otuz iki, otuz iki olmak üzere üç tane flash bellek var burada. Kenarda köşede de iki tane on altı gigabaytlık flash belleklerim var ama birisi odada, diğeri de şuralarda falan. Ha şurada. Anlatabildim mi? Evet. Bir de şunun özelliklerine bakalım. Windows X P Professional Version iki bin iki, malum yıl, yani kötülerinin aramıza girmeye başladığı yıl. İşlemci zaten kendi bilgisayarımda olan işlemci Ryzen beş üç bin altı yüz ve ben ona RAM olarak bir gigabayt atadım. bir gigabayt X P için bayağı yeterli ama Windows on bir için soracak olursanız bence sekiz gigabayt bile az. Yani sekiz gigabayt en sınırda. Öyle söyleyeyim. VirtualBox'un da, yani şu VirtualBox programında Windows X P için önerdiği minimum RAM yüz doksan iki megabayt. Yani yüz doksan iki megabayt en sınırda olan VirtualBox'a göre o da tabii ki. Yani altmış dört megabaytta Windows X P çalıştıran bile var. Yani bu dünyada. Hatta otuz iki megabayt, yirmi megabaytta çalıştıran var. Ben de bir denesem mi? Neyse. Denemeyeyim ya. Evet. Başka yapacak bir şeyimiz kalmadığına göre şunu Samsung temasıyla bir kapatayım. Evet. Yine Windows X P ve nostalji dolu bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.